Merhaba, İzmir'den selamlar. Bu akşam da bir değişiklik yapalım dedik. Şiir okuyalım. Ben malum şiir yazıyorum. üç Ekim iki bin on bir'de yazdığım bir şiir. Kimleri görüyorum? Uğruna hayatımı bozuk para gibi harcadığım, gururumu ayaklara serdiğim, beş para etmezlere kul ettiğin benim. Buyur gülüm, sen de otur bu masaya. Gelen geri çevrilmez. Ne o? Şaşırmış gibisin. İstemediğim en son yerdesin. Oysa ben sana şerefimi, namusumu teslim etmiştim ya. Sen beni bırakıp gitmiştin ya. Bak yıllar sonra yine karşımdasın. Kaldır başını. Gözyaşlarına itimadım kalmadı. Hele seninkine. Demiştim ya, güvenme güzelliğine. Harcanırsın, yüzüne gülerler de. Güllerden güzel yüzünü buruşturup atarlar demedim mi Allahsız? Dokunmaya kıyamadığım bedenini hoyratça kullanır atarlar kitapsız. Kaldır ulan başını. Hayatımın en acı ızdırabını bana yaşatan sen değil misin? Sırf sen mutlu ol, ben olmasam da olur diyen ben değil miydim? Hani herkes seviyordu, benden çok seven bulamadın mı? Ulan benim kadar seveni bulursam bu başı bu gövdemde tutmam. Bu kalbi bu kafeste yaşatmam diyen kimdi? Söylesen Allahsız. Kaç kere ayaklarına geldim, kaç kere yapma, etme dedim kitapsız. Hani çok zengin olacaktın ya, her şeyin olacaktı ya, oldu mu? Ben sana yüksekleri vaat etmemiştim. Kimseye de muhtaç etmezdim. Ben senin gözünü doyuramadım, görüyorum ki boyalı suratında. Takma kirpiklerin, akan kırmızı lekeler her şeyi anlatıyor. Adını yalancı koydum, soyadını şerefsiz, düşmez kalkmaz Allah. Bak hakir gördüğün ben paraya kendini, şerefini, namusunu, aşkını, umutlarını satmayan ben buradayım. Dur kalkma, otur. Ben sen değilim ki, sevmiyorum, git diyeyim be şerefsiz.
Kanatlarıma sığınanı atayım. Evet, artık aşkım olamazsın. Ama biz şerefli insanlar düşene bir de biz vurmayız. Elinden tutar, acımızı içimize gömer, başımıza tac ederiz. Allahsız kitapsız. Kime? Şerefsizlere. İzmir'den selamlar, sevgiler, teşekkürler. Allah'a emanet.